Bundan önce offset sayfası var ya.
Offset sayfası, evet.
Burayı anladınız değil mi? Bakın.
Evet, orada problem yok hocam.
Tool offset.
Evet.
Eğer ki burada kullanmadığınız bir takım var mı? Tabii bunda değişik. Yeni bir takım yazarken iş milini bir boşaltmak gerekiyor herhalde.
Evet, sıfır input yapıyoruz.
Evet.
T sıfır diyorsunuz değil mi?
Evet. Evet.
Dur bakalım, deneyelim. sıfır input dedim.
Cycle start yapıyoruz.
Cycle start.
Boş, boşa alıyorsun bunları. Boş takım verecek.
Şimdi bundan sonra buraya takım takıp şu pota bırak diyoruz.
Şu anda bakın T'de herhangi bir şey yok.
Yok.
İşte sen o zaman offset'te şu mesela unload diyelim, bakalım ne yapacak bilmiyorum. Unload, boşalt hani.
O, o zaman onu aşağıya atar herhalde.
He?
Aşağı kütüphaneye atar.
Kütüphaneye atması lazım. Bakalım. Ulan bak bunlar olmuyor normalde, biliyor musun?
Attı hocam. Şimdi bunu sökmen lazım.
Söküp alacaksın.
Evet.
He bak bunlar hep devreye almayla alakalı.
Evet.
Bak her makinenin böyle değildir bak.
Evet. Şimdi bu takımı söküp aldı.
Bunu ne yaptı? Şu anda iş mili hala boş. Sök al.
Sök. Sökmezsen yoksa alarmı çıkamazsın.
Evet. Tamam.
Şu an takım eklemeyi görüyoruz yani. Şu an magazinde takım eklemeyi görüyoruz.
Evet, çok güzel. Bak güzel yapmışlar bak.
Evet.
Şimdi o nerede? Arkadaşlar aşağıda değil mi?
Aşağıya gitti. Evet.
Burada bak. Bunu işte dedik ya, takımın boyu hiçbir zaman değişir mi?
Evet.
Bunu bir ay sonra tekrar kullanmak istedin. Ne yapıyorsun bu sefer?
Evet.
Geliyorsun buraya, load diyorsun, yükle.
Çağırıyorsun orada. Evet.
Önce takıyor musun sonra mı?
Önce yükle diyorsun hocam.
Load dedim, on dört nolu pota mı?
Tamam. Okey.
Yoksa spindle'a mı? Direkt spindle'a da şey edebilirsin.
Ha.
Okey mi diyeyim on dört?
on dörde gitsin, magazinde dur.
Okey diyor.
Okey dedim. Ee,
<coughs> Şimdi onu şimdi onu attı on
on dört boş ya.
tamam.
dört hocam.
E sen nasıl?
Uçar.
on dörde attı da. Ha, sen bir daha çağıracaksın, öyle takacaksın elle.
Evet, evet.
Az önce spindle'a deseydin spindle'a atardı, buradan takardın ya.
Ha, o da o yöntemde, evet.
Anladın mı?
Evet.
Sen şimdi bunu o zaman T S M'den on dördü çağıracağız.
Şimdi hocam on dördü şarjör orada. on dördü şarjör.
Şu.
Evet. In manuel.
E, manuel. Tamam, öyle de olur. Yani devreye almayla alakalı tümüyle.
Evet.
Sen şimdi bunu elle <coughs> takacaksın.
Hocam orada görünüyor mu şey hocam?
Güzel.
Şey, spindle spindle ha görünüyor. Tamam. Tamam.
Şu anda bitti yani.
Takım ekleme işlemi bu kadar.
Aynen.